Çok sık duyduğumuz sorulardan bir tanesi işte borsaya mı girelim, konut mu alalım, arsa mı alalım ya da kripto para mı alalım, işte arabaya mı yatırım yapalım? Biraz bunu konuşalım arkadaşlar. Aslında hepsi, bunun cevabı hepsi. Yani bir sepet yapmak, sepette tek bir e, emtia üzerinden ya da tek bir e, borsa veya kripto para üzerinden değil de bunların tamamı üzerinden yapmak. Bir de şimdi hepimizin ekonomik durumu birbirinden farklı. Yaptığımız iş farklı, yaşlarımız farklı. Bunların tamamı yatırımda çok önemli etkenler. Örneğin bir üniversite öğrencisi bir çocuğu ele alalım. Ailesinin durumu da ortalama olsun. İşte kendisi de bir yandan üniversite okurken işte bir yandan da finansal piyasalara böyle meraklı bir arkadaşımız olsun. Şimdi bu arkadaşımız konut yatırımı yapamaz, arsa yatırımı yapamaz. E ne yapabilir? Kripto para ya da borsa yatırımı yapabilir. Çünkü bunlar küçük paralarla yapılabilen şeyler. Yani beş yüz lirayla da borsa yatırımı yaparsınız. yüz lirayla da yaparsınız, üç bin lirayla da yaparsınız ama bu rakamların hiçbiriyle e, ev, araba ya da arsa yatırımı yapamazsınız. Mantıklı mıdır? Evet, mantıklıdır. Yani bir üniversite öğrencisinin, hatta lise öğrencisinin bile ailesinin yönlendirmesiyle ona küçük bir bütçe ayırarak borsada ya da kripto parada bir şeyler yapmaya çalışması mantıklıdır. Muhtemelen para kaybeder. Önemli değil, kaybetsin. Ee, o psikolojiye alışsın. Çünkü o psikoloji kolay edinilebilen bir şey değil. Yani ne kadar da anlatılsa, bakın benim kripto parada da borsada da geçmişim çok fazla. Çok fazla işlem yaptık. Çok fazla işlem yapan insanlarla bir arada olduk. Ben bizzat e, kasa yönetimi ve psikoloji dersleri de verdim. E, kripto parayla ilgili özellikle. Yani orada da çok şey gördük. Ne kadar da anlatsak bir şeyi, o tecrübe edilmeden, yani bizzat yaşanmadan onun psikolojisi yönetilemiyor. Yani e, misal anlatıyoruz. Diyorum ki işte özellikle traderlara e, dersler sırasında arkadaşlar diyorum kasanızın yüzde birini, bilemediniz yüzde ikisini kullanın. E, işte çok yüksek oranlarla işleme girmeyin. Yüksek oranla işleme giriyorsanız stop loss koyun. Belli bir zararı kabullenin, çıkın vesaire. Hepsi tamam e, işte kimi hocam diyor, kimi abi diyor. Tamam abi haklısın, tamam hocam doğru, evet vesaire. Ertesi hafta bakıyoruz mesela gelmiş telefonunu gösteriyor. Orada bir işlem yapmış. İşte abi filanca coin'de terste kaldım. Mesela short açmış coin long bazlı ilerlemiş ya da long açmış coin düşmeye başlamış. Terste kaldım. Sonra ekleme yapmaya başladım. Paçal yapmaya başlamış. Ee, şimdi kritik bir duruma geldi. İşte şuraya gelirse liquidate olacağım. Yani bütün bakiyesi yok olacak. Amel defteri kapanacak. E hani diyorum bunları konuşmuştuk. Hani böyle yapmayacaktık. Hani kasamızın küçük bir kısmıyla girecektik. Hani stop loss yapacaktık.
Fakat işte ne oluyor? Orada kurtarırım diye düşünüyor ya da o paradan vedalaşmak zor geliyor. İşte bunlar belli bir psikolojiyle öğrenilebiliyor. Ama onu yaşadıktan sonra artık bir nusubet bin nasihattan iyidir misali, artık onu tecrübe etmiş oluyor. E şimdi bunu e, bir milyon lirayla tecrübe etmek var. Yani varlığı işte bir milyon lira kişi için çok önemli olduğunu varsayalım. Hani aşırı zengindir de bir milyon lira çerez parasıdır, ona bir şey diyemem. Bir de işte bunu iki bin lirayla tecrübe etmek var. Yani ikisinin peki psikolojik oranı aynı mıdır? Değil tabii ki. Şimdi e, küçük paralarda psikolojiniz o kadar da böyle tetiklenmez. Daha rahat olursunuz. Hele ki böyle deneme hesapları vardır. Yani demo hesaplar vardır. E, borsa size o demo hesabı verir. Der ki işte on bin dolar demo hesap veriyorum. E, bununla oyna. İlginç bir şekilde arkadaşlar o demo hesaplar muazzam para kazandırır insanlara. Tabii sanal bir rakam, yani bir şey kazanmış olmuyorsunuz. Kaybetseniz de bir şey kaybetmeyeceğiniz gibi. Peki niye öyle? Yani neden demo hesapla daha iyi kazanıyor da gerçek parasıyla kazanamıyor? Çünkü demo hesapla rahat. Psikolojisini tetikleyen bir durum yok. Onun e, hormonlarını, içindeki umutları, işte sevinci, hayal kırıklığını tetikleyen bir durum yok. İşleme rahat giriyor, rahat çıkıyor işlemden. E, fakat diğerinde kendi parasında aynı böyle bir durum söz konusu değil. O nedenle finansal piyasaya meraklı insanların bir an önce kripto paraya da, e, borsaya da eğer V I O P işlemler yapacaksa V I O P işlemlere de bir an önce küçük paralarla başlayıp bir minimum bir üç dört sene, beş sene falan bunu geçirmesi lazım. Bu rakamlar şimdi biraz yüksek gibi görünüyor ama beş sene ne diyorsun falan. Ama öyle arkadaşlar, yani anca o tecrübeyi kazanabiliyorsunuz. Üniversitedeyken bir söyleşiye katılmıştım. Ünlü bir gitarist gelmişti. İsmini de şimdi çıkaramayacağım. Birisi bir soru sordu. İşte hocam dedi, ben de dedi işte üç yıldır gitar çalıyorum. İşte bilmem şöyle yaparken işte bilmem ne sesini tam çıkartamıyorum falan. Adam dedi ilk on yılda öyle oluyor dedi yani. <laughs> Şimdi yani borsa da biraz böyle hani ilk beş yılda falan, hadi ben de ilk on yıl demeyeyim de hani ilk beş yılda falan böyle tecrübe kazandım zannediyorsunuz ama o kadar da öyle olmadığını görüyorsunuz. Ki e, YouTube'da ismi bilinen traderlar arasında mesela onlarca örnek var. Mesela Kripto Kemal'in güzel anlattığı bir şey var. İşte e, Bitcoin Cash'te short pozisyon alıyor ama Bitcoin Cash muazzam bir şekilde yükselmeye devam ediyor. O da sürekli ekleme yapıyor. Yani pozisyonu kurtarayım, kurtarayım, kurtarayım diye.
E, kurtaramıyor pozisyonu. Büyük bir zararla ayrılıyor. Ama orada söylediği bir şey var. Diyor ki ben bunu yaptığım zaman tecrübesiz değildim ki diyor. Binlerce işlem açıp kapatmıştım diyor. Yani tecrübeli olduğunuzu zannettiğiniz anda da büyük bir dayak yiyebiliyorsunuz. Yani dolayısıyla bazı böyle koyulmuş kurallar var. Bunlar artık böyle bir imbikten süzülmüşçesine yıllardır traderlar bunu deneyimleye deneyimleye, deneyimleye deneyimleye artık bu kurallara uyulursa daha iyi olur demişler. İşte bunlardan bazıları da stop loss kullanmaktır. Efendim kasanın küçük bir kısmıyla işleme girmektir. Şimdi bu ayrı bir video konusu. Bunu detaylıca anlatırız. Zaten anlatan çok değerli bir sürü YouTuber arkadaş da var. Burada e, konu şu. Bunu erken yaşta deneyimlemek lazım. Ya da erken yaşta değilsiniz, işte kırk yaşındasınız da yeni başlıyorsunuz bu işlere. O zaman yine kendinize bir üç dört yıl, beş yıl bunu deneyimleme süresi verin. En azından o riskli e, işlemleri, mesela V I O P başlı başına riskli bir işlemdir. Kaldıraçlı işlem açmak başlı başına üst düzey riskli bir işlemdir. Yani Karadeniz'de böyle tam dalgaların yüksek olduğu anda böyle rip akıntısının olduğu yerden denize girmek gibidir. Boğulma riskiniz çok yüksektir. Ee, siz böyle Ege Denizi'nde daha sakin, dalganın olmadığı zamanda ve boyunuzu geçmeyecek yerlerde yüzerek, hatta daha da abartıp boyunuzu geçmeyecek yerde bir de can yeleği falan da takarak, yani boğulma riskinizi neredeyse artık sıfıra indirerek hareket etmeniz gerekiyor. E, bu da nasıl olur? İşte kasanın küçük bir kısmını kullanarak vesaire. E, vesaireyle kastım, hani bunu daha geniş geniş anlatırız. Şimdi konuyu dağıtmamak açısından söylüyorum. Demek ki arkadaşlar yani tecrübe oldukça önemli. Çünkü bu anlatılanlar bir kulaktan girip ötekinden çıkıyor. Ya da sizin psikolojiniz o an çok farklı işliyor. İşlemin içindeyken çok farklı işliyor. Bin seferde anlatılmış olsa onu kulak ardı ediyorsunuz. Mesela profesyonel traderlık ofislerinde trader bunu kulak atmaz, kulak ardı etmesin diye onun bir de mentörü vardır. Yani mentör gelip ne yapar? İşlemleri denetler. Ee, para kaybetmen önemli değildir derler. Çünkü neticede müneccim değilsin. İşlem yaparsın. İşlemde terste kalırsın, para kaybedersin. Kurallara uyup uymaman önemlidir orada. Kuralları eğer ihlal edersen para kazanmış olsan bile bu çok hoş karşılanmaz. Kurallara uygun hareket etmen gerekir. Ama bireysel olarak bizim bir mentörümüz yok. Yani sürekli işlemlerimizi denetleyecek biri yok. Aslında evli çiftler için bu güzeldir mesela. Kim işlemi yapıyorsa diğeri onun mentörü olabilir. Kurallara uygun hareket ediyor mu etmiyor mu? Çünkü o da, daha soğukkanlı bakar olaya. Onun psikolojisi işlemde olmadığı için çok fazla etkilenmez. Ama orada da şöyle bir sıkıntı var. Yani aile birliği olduğu için zaten oradaki ekonomi ikinizi birden ilgilendiriyor. Dolayısıyla ikinizin birden de psikolojisini bozabilir. Yani dışarıdan profesyonel bir mentörle çalışmak gibi değildir.
Ee, yine konuyu dağıtmayayım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Borsa mı, arsa mı, tarla mı derken zaten birçoğumuz bunlardan konut ve tarlayı, arsayı seçemeyecek durumdayız. Yani öyle bir birikimi yok. Şimdi üniversite öğrencisi sonrasındaki ya da yeni başlamış iş hayatına on bin lira birikimi var, on iki bin lira birikimi var. Bununla zaten konutu, e, arsayı seçemez. E, bir yandan da enflasyondan dayak yiyor bu para. Yani para sürekli eriyor. O zaman ne yapmak lazım? Borsa, kripto para mantıklı. Ama bunu da nasıl yapmak lazım? Belli kurallar çerçevesinde yapmak lazım. O kurallar için de bir video çekeceğim ama zaten milyon tane video var. Yani oradan da izleyin. Çok değerli araştırmalar, çok değerli yorumlar var. Ben de izliyorum, çok da beğeniyorum. Ee, şimdi bu, bu, bunlara dikkat ederek bir tecrübe kazanmak lazım. Yani finansal tecrübe önemli bir şey arkadaşlar. Her zaman lazım olur. Yani altmış yaşına geldiğiniz zaman da paraya ihtiyacınız olacak. yetmiş yaşında da paraya ihtiyacınız olacak. O zaman da birikimlerinizi değerlendirmek isteyeceksiniz. O zaman da finansal piyasalarda işlem yapmak isteyeceksiniz. Ya da e, öğüt vermeniz gereken çocuğunuz olacak, torununuz olacak, değil mi? Yani dolayısıyla özellikle Türkiye gibi ülkelerde yani finansal piyasaları bilmek, finansal okul yazarlığı olmak iyi bir şeydir. Bunun için de ufak ufak adımlarla tecrübe etmeye başlamak lazım. Şimdi dediğim gibi hepimizin ekonomik durumu birbirinden farklı. Şimdi biraz da ekonomik durumu iyi olanlar için birkaç tane şey anlatayım. Onlara da bir yatırım tavsiyesi anlamında değil ama tecrübelerimi aktarmış olayım. Herhangi bir iş yapıyorsunuz ve iyi para kazanıyorsunuz arkadaşlar. İşte doktorsunuz ya da kafeniz var veya ne bileyim petrol işi yapıyorsunuz. Her neyse yani bir iş yapıyorsunuz ve iyi para kazanıyorsunuz. Şimdi işi büyütmek de bir tercihtir ama bu riskli olandır. Çünkü işi büyüttüğünüz zaman e, aynı oranda riski de kabulleniyorsunuz. Birçok şirket büyürken batar. Büyüme esnasında artık maliyetleriniz o kadar çok artar ki ufak bir terslikte batma olayın, olayınız söz konusu olabilir. <clears throat> Burada sizin tarzınız önemli. Şimdi biz işte Acun Ilıcalı'dır, ne bileyim Elon Musk'tır vesaire bunları görüyoruz. İşte şu seviyeden bu seviyeye geldiler vesaire. Ama o istekle yola çıkıp elindeki mevcut durumu kaybeden e, çok daha fazla örnek var. Yani iyi noktalara gelenler düşük örnekler. Bunu yapmayın demiyorum. Yapın, tarz meselesi. Mesela benim tarzım, benim kendi tarzım daha muhafazakar, daha böyle defansa dayalı bir ekonomik yapıdır. Yani ben önce sahip olduklarımı kaybetmemeye çalışırım. Daha fazlası olursa da ne ala tabii olması için çabalıyoruz. Hayat tarzım böyle. Zaten öyle çok aman aman para harcayan bir insan da değilim. Yani hoşlandığım şeylerin büyük kısmı öyle çok e, pahalı şeyler değil. Dolayısıyla öyle muazzam zengin olmama da gerek yok. E, var olanı koruma amacındadır benim. Birinci planım budur. Ha, sizin planınız hayır ben skor e, oluşturmak istiyorum, çok yükselmek istiyorum. Ayrı mesele ama bunun riskleri de söz konusu.
Bununla ilgili bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi iki bin on üç yılları falan da arkadaşlar, böyle iki bin on iki iki bin on üç o aralar edebiyatın, işte yayıncılığın, kitapçılığın böyle çok civcivli olduğu zamanlar. Benim de o dönem yayın evim var ve acayip para kazanıyoruz. Yani işler çok iyi, kâr marjı çok yüksek. O dönem bir tarih öğretmeni arkadaşım Kadıköy'de Akmar Pasajı'nda e, dükkan açtı. Ama zaten biliyordu, yani pasajı da biliyordu. Zaten pasaj kitapçılar üzerine kurulu. Pasajı da biliyordu, tecrübesi de vardı. Bir yandan dershanede öğretmenlik yapıyor, bir yandan kitabevi açtı. E, akrabaları falan da çok, böyle yeğenlerini falan çalıştırıyor. Bir yandan kendisi çalışıyor ve çok hızlı bir büyüme yaşadılar. Yani neredeyse iki yıl içerisinde orada üç tane dükkana ulaştılar ki dükkanlardan bir tanesi de böyle en ön cephede. Yani pasajın ilk girişlerinde çok değerli dükkan. O zamanın parası hava paralarının böyle dört yüz bin lira falan olduğu zamanlar yani. Ama inanılmaz cirolar yapılıyor, kar marjları çok yüksek. Biz de sık sık konuşuyoruz işte, ben de yayıncılıktan iyi kazanıyorum o dönem. Bir yandan da işte arsa alıyorum, tarla alıyorum. Zaten ailemin de mesleği bu, baba mesleğim. Biliyorum da. Onunla da konuşuyoruz işte, bazen yemekte buluşuyoruz. Bazen ben dükkanını ziyaret ediyorum vesaire. Dedim ki e, hani iyi kazanıyorsun, peki birikimleri ne yapıyorsun? Ya işte Uğur dedi, ev aldım, iyi şahane, araba aldım, şahane, güzel. Bunlar zaten ihtiyaç, almak lazım. Ee, bir de dedi pizza işine gireceğim. Nedir dedim abi pizza işi? O zaman da böyle Kadıköy'de dilim pizza falan böyle yeni yeni hareketlenmeye başlamış. Ya dedi işte benim yeğenim çok biliyorsun. E doğrudur. İşte yeğenlerimi koyarım dedi başına. Hem onlara istihdam olur. Güzel. Hem de dedi yani biraz araştırdım. Uzaktan yönetilmesi kolay iş dedi. İşte ne kadar hamur alınmış belli, ne kadar efendim e, peynir alınmış belli. Mesela bundan kaç tane pizza çıkar belli. Hani kolay dedi, yönetilmesi kolay. Dedim yani dostum hiç öyle düşünme. Yani hiçbir işin yönetilmesi kolay değil. E, el elin eşeğini türkü çığırarak ararmış. Ne kadar yeğenin de olsa sen dük-, e, kitap evlerinde başardın ama sen başlarındaydın yani. Ne kadar da yeğenin olsa kötü niyetli olmasalar da iyi yönetemezler. Senin ticari zekan farklı, onunki farklı. Bence dedim hani pizza yatırımındansa e, dükkan al, kiraya ver. Ya da kendin kirada olduğu yerleri satmıyor. O, çünkü pasajın tek bir mülk sahibi var. E, onlar satmıyor, ayrı mesele. Dışarıdan bir dükkan al, kiraya ver. Ya da orayı da kitabevi yap, kendin kullan. Ne bileyim daire al, kiraya ver. Çünkü o dönemin parası sekiz yüz bin lira yatıracaklardı pizza işi için. Ciddi bir rakam yani. iki bin on iki iki bin on üçten bahsediyoruz. Yani Kadıköy Moda'da iki üç tane daire alabilir. Yani iki tane kesin alırsınız da hadi üç belki şey değil. E, iki tane böyle iki artı bir falan daire alırsınız. Hani bugünün parası en az yirmi beş milyon lira. Bir de kira değerlerini düşünün. Aradaki on iki on üç yıldaki, işte on yıldaki kira değerlerini düşünün. E, o da ciddi bir rakam.
Dedim bence arsa al. Ya dedi ben senin kadar iyi bilmiyorum arsa işini. Eyvallah tamam. Yani ki o dönemdeki bir arsa portföyü yapsaydık inanılmaz rakamlara ulaşmıştı zaten. Yani çok çok üst düzey rakamlara ulaşmıştı. Ya dedim ev işini de mi bilmiyorsun? Yani gir sahibinden nokta com'a işte bak oradan bir tane beğendiğini al. Yani e, zaten ticari zekası olan insansın, ölçersin yani hangisi pahalı hangisi ucuz. Bence dedim hem kafan da rahat olur. Yani ikinci bir işle ilgili daha düşüneceksin, edeceksin. Orada problem olacak, hastalanan olacak, izin alan olacak, işten çıkan olacak, yeni eleman bulmak gerekecek. Yok üst kattaki komşunun banyosundan su sızdır, sızdıracak, senin e, dükkanına gelecek. Yani iş yerinin problemi bitmez ki yani. Personelin de problemi bitmez, iş yerinin de problemi bitmez. Yok vergide bir hata yapacaksınız, ceza yiyeceksiniz. Yok vergi müfettişi çağıracak, onunla uğraşacaksın falan. Ne gerek var dedim. Zaten e, bir işim var yani, onun stresini yaşıyorsun. İkinciye gerek yok. Neyse uzun lafın kısası pizza işine girdi bu arkadaşım ve e, çok büyük zarar etti o işten. Yani o yatırdığı rakamın tamamı gitti neredeyse. E, hemen de kapatmadı. O işletme masrafı anlamında da ciddi zarar etti. Yani bugünkü hesapla şey yapsak, o dönem o parayı gayrimenkule yatırmış olsa belki kırk kırk beş milyon lira olmuş olacaktı kira değeriyle birlikte gayrimenkuller. Sıfır lira olmuş oldu. Şimdi eğer belli bir kazanç varsa, benim tarzım şudur arkadaşlar. Yani benim mesela yayın evim vardı, belli bir kazanç vardı. Ya da sizin mesleğiniz her neyse. Ama bir kazanç var ve iş yürüyor. Bence e, yeni bir stres alanı oluşturmaktansa, işi böyle çok çok büyük noktalara getirmeye uğraşmaktansa, bakın o da tercih edilebilir. Tamamen tarz meselesidir. Yine tek bir iş alanı üzerinden devam edin. Gene adım adım gerekirse büyütmeye çalışın ama daha büyük yatırımı, oradan kazandıklarınızı gayrimenkule, dükkana, özellikle de arsaya, özellikle de tarlaya, çünkü uzun vade, yani gelişmeye açık bölgelerdeki tarlaya yatırmak sizi e, krizlere karşı, problemlere karşı daha korunaklı bir hale getirir. Zaten kendi işinizi çok hakim olduğunuz için kolay kolay krizden etkilenmezsiniz. Yani en azından batmazsınız oradan. Şimdi batmak başkadır, dükkanı kapatmak başkadır. Ben de mesela yayın evini kapatacak seviyeye geldim ama batmadım. Yani yayın evi iş yapmamaya başladı. Kap- yani küçülttüm, daha da küçülttüm. Artık kapanacak noktaya geldi ama batmadım, iflas etmedim. Yani hiçbir şeyim kaybolmadı. Ne bir evimi satmak zorunda kaldım bunun için, ne bir arsamı satmak zorunda kaldım. Ama bir de varınızı yoğunuzu satarak bu problemden çıkmaya çalışmak vardır. İşte iflas budur. Yani sektör kötü gider, kapatırsın, yapacak bir şey yok. Yine mesela kafe işletmecisi, Kadıköy'de kafe işletmecisi bir arkadaşım ama çok iyi iş yapan bir kafe yani. Çok büyük bir kafe, çok iyi iş yapan bir kafe.
İkincisini açmayı planladı. Aynı marka yine. Yani zaten marka tutmuş yürüyor. Dedim güzel, hani eyvallah konuşuyoruz, sohbet ediyoruz ama bence dedim bu yatırımı, o zamanın parası bir milyon iki yüz elli bin lira, yıl iki bin on yedi falan. bir milyon iki yüz elli bin lira hava parası verecek sadece. Çünkü çok büyük bir dükkanı e, alıyorlar mevcut işletmecinin çıkması için. Belki bir o kadar da dekorasyonu harcayacaklar. Ha, ilk açtığı kafede de bu rakamları harcadı ama para basıyor yer. Dedi hani biz marka bir yeriz. Burada da aynı işi yaparız. Yani risk neredeyse yok gibi bir şey. Mantıklı mı? Mantıklı. Başladılar arkadaşlar. O arada böyle bir e, bina ile ilgili problem oldu. Bina mevcut kafe çıktı. Bunlar girdi yerine ama e, önce bir kabul etmedi binadakiler vesaire. Belli bir süre böyle o ruhsat için uğraştılar. Alkol ruhsatı çıkartamadılar ki normalde vardı alkol ruhsatı öteki işletmede. Ondan sonra işte e, böyle dekorasyona girdiler, yarım kaldı vesaire, böyle bir belli bir süre geçti. Sonrasında pandemi patladı, şu bu derken o neredeyse dört yıl hiç iş yapmadı orası. O yatırılan para, her ay ödenen çok yüksek kira vesaire öyle kaldı. Yani hiç insanın aklına gelmeyecek bir şey. Yani pandemiyi hangimiz düşünebilirdik? Muazzam iş yapan bir bölge yani. Çok kalabalık bir cadde. Mühürdar Caddesi'nden bahsediyorum Kadıköy'deki. Yani bilenler bilir. Çok kalabalık bir caddedir ve çok değerlidir orada gayrimenkuller. Dükkan açmak da kolay iş değildir. Ama iş yapmadı. Farzı misal o dönemki parayla çok rahat Kadıköy'den daire alabilirdi yani. Ya da o cadde üzerinden değil ama başka yerden dükkan da satın alabilirdi. Gayrimenkulünü alabilirdi. Kendileri devir parası ödediler, hava parası ödediler. Şimdi e, işi iyi olup da yüksek kazanan arkadaşlar için de bunu öneriyorum. Çünkü e, sizi krizlere karşı da korur. Mesela ben yayıncılık yaptığım dönemde bir de matbaa aç, açayım deseydim açabilirdim, param vardı. E bir de iş potansiyelim de yüksek. Zaten matbaayı açsam matbaanın yarısı zaten benim yayın evimin işleriyle dolar. E kalan yarısını da dışarıdan iş alırsınız. Oradan da kazanabilirdim. Ama hiçbir zaman bunu düşünmedim. Eğer o matbaayı açsaydım, eğer o makinaları alsaydım belki bir süre artı sağlar gibi olurdu. Ama bir psikolojik olarak çok yorulurdum. Çünkü yeni bir yeri de yönetmem lazım. Bir sürü personel olacak vesaire. Özel hayatıma daha az vakit ayırabilirdim. Daha çok yıpranmış olurdum. İkincisi de yayıncılık krize girdiği zaman hem yayın evim hem matbaa krize girerdi. Oradaki makinalar, amortisman değerleri, şu bu falan derken çok büyük bir zararla çıkardım. İlaveten matbaa açmak için ayıracağım finansmanı şu an sahibi olduğum arsa ve tarlalardan e, feragat ederek ayırmam gerekirdi. Çünkü o parayla aldım neticede bunları. O parayı matbaaya ayırmam gerekirdi. E şimdi o arsa ve tarlalar inanılmaz rakamlara ulaşmış. O rakamlardan da mahrum kalmış olurdum yani. O yerlerden de mahrum kalmış olurdum.
Dolayısıyla işi iyi giden, ben kendi tarzımdan bahsediyorum tabii, ısrarla bunu söylüyorum. İşi iyi giden ve iyi kazanan arkadaşların özellikle bu tarz dönemlerde yeni yatırımlara girmesini çok mantıklı bulmuyorum arkadaşlar. Yani bir atölye daha açayım, işte bir yer daha açayım, işte ne bileyim boyama kısmımız yoktu, boyama kısmını da koyayım artık iş kolu neyse. Ee, işte ne bileyim e, pazarlama kısmımız zayıftı, oraya yeni bir ekip daha kuralım falan. Eğer bunları dışarıdan halledebiliyorsanız, e, varsın biraz daha pahalıya denk gelsin ama öyle devam etmekte fayda var ve o süreçte e, borsadaki iyi hisseler olabilir, altın yatırımı olabilir dönemine göre. Ama en iyisi eğer güzel bir bölge tespit ettiyseniz, gelişmeye açık bir bölge tespit ettiyseniz arsa ve tarla arkadaşlar. Yani bu çünkü uzun vadede çok güzel kazandıran bir yatırım aracı. Ee, bu, bu şekilde bir yatırım sepeti oluşturmak mantıklı olabilir. Özetleyecek olursak demek ki hani, e, çok birikimi olmayan arkadaşlar için e, borsa, kripto para mantıklı ama orada da böyle bir kendi ekonomik durumunuza göre sizi hiç yormayacak rakamlarla yani. Hani öğrenciysen ne bileyim bir, bir buçuk porsiyon İskender parasıyla falan gir. Yani e, tavuk dürüm parasıyla gir. Yani seni hiç yormayacak bir rakamla gir. Öğrenmeye çalış. Çünkü hele ki V I O P işlem yapıyorsan zaten kaybedeceksin o rakamı. Yani ilk başlayıp da hiç kaybetmeden sıfır ihtimal gibi bir şey yani. Yok öyle bir şey. İnsanın doğasına aykırı. Ee, önce bir o, o şekilde gir, tecrübeni kazan. Ondan sonra bu sana hayat boyu para kazandıracak bir şey olacak. Öğren, mutlaka finansal piyasaları öğren. Ama daha iyi kazanıyorsan, daha yüksek birikimlerin varsa, yaşın da artık böyle otuz beş kırk bizim yaşlarımıza gelmişse, rakamlar da biraz daha yüksekse o zaman tarla yatırımı, arsa yatırımı, e, gayrimenkul yatırımı bunları öneririm. Bu uzun vade içindi söylediklerim. Yani bir yıl konut fiyatları durgunlaşır, işte bir yıl borsa onu geçer, efendim dolar üç ay yüksek gider sonra düşer. Bundan bahsetmiyorum. beş on yıllık süreçlerden bahsediyorum. Bir hayat felsefesi haline getirmekten bahsediyorum. Mevzular böyle. Yine elimden geldiğince video çekeceğim. Arkadaşlar kelepir arsalar geldikçe paylaşıyorum. WhatsApp'tan paylaşıyorum. Çünkü çok hızlı aksiyon almak gerekiyor orada. Yani yer geldi, dur ben bununla ilgili bir video çekeyim falan, vakit olmuyor. Hemen WhatsApp'tan durumlardan paylaşıyorum. O nedenle açıklamalara telefonumu yazacağım. Siz de bu kelepir arsaları, tarlaları takip etmek isterseniz WhatsApp'tan bana isminizi, soy isminizi yazın ki kaydedeyim. Çünkü kaydetmezsem göremezsiniz durumlarımı. Ee, böyle de bir paylaşım yapmış olayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.